Selamlar herkese, yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Son iki videodur gerçekten çok kötü oynuyoruz. Ve artık rakiplerin gerçekten ama gerçekten içinden geçme zamanı.
Ben karanlığı delip geçen ay ışığıyım.
Main karakterimi aldım ve bu karakterle yardıracağız. Abi Leslie aldım. Leslie ve bu top süren karakter, adını unuttum, hatırlamıyorum. İğrenç çarlar. Bakın gerçekten iğrenç çarlar. Almayın, aldırmayın. Ya ben oynamasını bilmiyorum. Ya ben oynamasını bilmiyorum. Ama hani oynamasını bilmeyecek bir şey de yok ortalıkta. Adamlara biz vuruyoruz. Vurduğumuz ısırık kadar geliyor. Adamlar bize bir vuruyor, yumruk atıyor anasını. Öyle bir fark var arada. Ve ben şu an bu duruma acayip sinirlendim. Main karakterimi çektim. üç maç arda arda kazandım ama çok kötü oynadım. Bunu telafi edeceğim bu maç. Güzel bir gameplay bizi bekliyor. Hadi bakalım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Tamam, başladık.
どんど ん美味しく実る。
Güçlendirmemi aldım. Hareket hızımı da aldım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Dümdüz koridoruma doğru gidiyorum.
Hepsini ez ve geç.
Minyonlarımız da olsun. Direkt
Minyonlar doldu.
bu çarın olayı arkadaşlar kasılmak.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti.
Adamlara da dalabilirsiniz. Ama önce biraz kasılın. Biraz biraz kasılın. Kasıldıkça artık böyle sekiz dokuz seviyeye geldikçe, on seviyeye geldikçe var ya, hani yıkım tanrısı falan oluyorsunuz yani. Hmm, karşıda bu var. Bu da çok sıkıntı ya.
Ya!
Melisa biraz ilginç bir çar. Yani şu attığı şey
Geri çekil.
kötü.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Kontrolümü aldım.
İlk kan.
Bak ya, yine yakalıyor ya. Çok iğrenç bir şey şu. Canımı yenileyim bari. Minyon keseceğiz.
Arkana bak, ben oradayım.
Yine atar şimdi.
Harika oyun.
Gelsene sen bir. Bir gelsene.
僕の見込んだ通り、君たちはどんどん美味しく実る。
Gayemden geliyor.
Yat oğlum aşağıda. Abi çaldın mı gerçekten ya? Çaldın mı ya? Neyse, yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi.
Adam kill çalmaya geldi ya. İyi bari, can veriyor.
Son vatanımız Azria için.
Sağ olasın reis.
Ha!
Dediğim gibi kasılmamız lazım. İtem almamız lazım. Hop. Can çalma geldi. Tamam. Bu saatten sonra bizi biraz zor tutarlar. Onu söyleyeyim.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kuralları.
Hmm. Başka bir eleman geldi. Gel kuzen.
Lan bu ne? Dur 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 dur.
Ay,
Çok kötü yakalandık. Kötü yakalandık. O yüzden öldük. Yapacak bir şey yok.
ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Devam edelim. Lan bir de çok kalabalık dalıyorlar ya. Kanka. Saldırı zarı aldım. Aşağıyı falan hiç umursamayacağım. Üst koridordan oynayacağım. Karşıma çıkan olursa da ezeriz. Ha, geliyor bir tanesi. Gel bakalım kuzen. Tut şunu.
Cevabımı oklarımla veririm.
Kaçırdık. Şunu da bir tut. Kaçma lan. Ananı satayım. İkisi geliyor.
Ay ışığı benimle.
Senin benim yok mu lan? Benim yok mu? Hayırdır?
İşgalcilere merhamet yok.
Bak ya. Bak yine ikisi geldi ya. Kanka beni tek niye bırakıyorsunuz üst koridorda ya? on kişi dalıyorlar bana ya.
Savaşa dönmeye hazırım.
Ha şükür öldükten sonra geliyorlar. Şuna bak. Hepsi birden olunca nasıl dalıyoruz? Abi gelen giden yok ki. Hep tek bırakılıyorum koridorda yani. İlginç. Sıfır kilim var. İki kere de ölmüşüm bu arada. Bana bir şeyler oluyor hocam. Ne oluyor bilmiyorum. Ama toplayacağız.
Bu orman yanabilir.
Dur bakalım.
Ay karanlığa gömülebilir.
Mia'yı biraz kasayım da.
Lakin umudumuz asla solmayacak.
Tamam. Kritik şansımı da aldım. Bak yine ikisi geldi. Ben şurada biraz saklanacağım bu arada.
Oklarım daima hedefini bulur.
僕の見込んだ通り、君たちはどんどん美味しく実る。
Lan sen beni nereden gördün? Ha budur abi ya. Biraz takım oyunu ya. Ben şunu bir alayım. Öl artık. Heh. Sen de gel. Sen de gel.
Dilerim ay sana merhamet.
Sen de git. Budur ya.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkarın.
on kişi dalınca oynayamıyorum kanka yani. Doğal olarak. Saldırı hızı ve can çalma.
Ormandan bir armağan.
Güzel, budur ya. Bizim olayımız budur. Yavaştan da şurayı yıkalım. Buna baksana ne biçim vuruyoruz. Geri çekilelim. Minyonlar gelsin, minyonları kesmeye devam edeceğim. Dediğim gibi kasılmamız lazım.
Arkana bak. Ben oradayım.
Ne kadar levelimiz olursa bizim için o kadar iyi. Ve bunlar yine hepsi birlikte gelmesin. O sıkıntı biraz. Sen bir dur. Sen bir dur şöyle. Bak iyi kaçtı. İyi kaçtı. Güzel kaçtı. Helal olsun şimdi. Şöyle bir yenilenme basacağım kendime. Bizimkiler aşağıda şeyi kesiyor. Kessinler. Gel lan. Korkuyor mu?
Ben para, level. Benim şu an derdim bu. Aynen.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kuleye vuralım.
Düşman katledildi.
Bu arada kuleyi aldık. Geldim ya. Sen şöyle bir dur. Abi kaç.
Ay yine üzerimize parlasın.
Kaç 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 kaç. Tamam. <laughs> Güzel kaçtık. Bunu öldürelim.
İkide iki. Üçte üç.
sekiz level olur muyuz? Olduk galiba. Aynen. Abi kontrole vereceğiz mecbur. Tekrar kuleye vuralım yavaş yavaş. Tamam, bu kuleyi aldık. Bu kuleyi aldık. Melisa da burada. Melisa daha altı seviye oğlum. Bir dursana kuzen. Bir yerinde dur. Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur kardeşim.
Geri çekil.
Öldün. Bu kadar. İşte bahsettiğim şey bu. Kasıldıktan sonra bu arada hayvan gibi bir item aldım. Artık mid tarafına iniyorum. Oo reis. Hoş geldiniz ya. Tam senin olayın ne bilmiyorum ama sen de öldün bu arada. Dur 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 kaç.
Ay ışığı benimle.
Bir canım var. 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 Uy.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Uy <laughs> tamam, çok güzel kaçtım. Vallahi çok güzel kaçtım. Aradan birini ayıkladık, hop.
Stratejik bir geri çekilme.
Döndük.
Takım arkadaşın katledildi.
Mid'e gideceğim.
Geri çekil.
Mid'in bize ihtiyacı var. Çünkü şu an çok güçlüyüz. Neredesiniz?
Her dokumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Bir de çekiyor bak. Bir de çekiyor. Allah'ım ya Rabbim, bir de çekiyor ya.
Seri katil. İkide iki.
Hadi biz alalım onu da.
Üç. Buraya kadar. Ay
Ben nasıl öldüm anasını satayım. Harbi ben nasıl öldüm? Bir de şu an takımda en fazla leveli olan benim. Kanka şu char da çok tehlikeli ya.
僕 の見込んだ 通り、君たち はどんど ん美味しく
Bu arada rank atladıkça arkadaşlar maçlar harbi zorlaşıyor. Bunu hissedebiliyorum.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Ee, iyi oyuncular gelmeye başladı çünkü. Tamam, şu an fiziksel saldırı hasarımı aldım ve geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Bura kalabalık mı? Kalabalık. Oo kanka bu ne? Oradan beni bile çekiyorlar oğlum. Bu ne? Oha. Ne vurdular lan?
Buraya kadar.
Kanka.
Kuleniz yıkıldı.
Yok. Adamlar on kişi geziyor. on kişi geziyor.
Kuleniz yıkıldı.
Bunların muhabbetini ayıktım. Tamam. Beyler toplanın. Toplanın.
Kuleniz saldırı altında.
Toplanın. Oo, bu maçı kaybetmeyelim. Bu maçı kaybetmeyelim.
Kuleniz yıkıldı.
Adamlar ne biçim gelmiş.
Takımın bir kule yıktı.
Acaba ben
Takım arkadaşın katledildi.
tek oynasam mı yukarıdan?
Hazırım.
Yukarıdan tek oynayabilirim. Minyonlara falan yavaş yavaş kesebilirim. Hmm, nasıl yapsak nasıl yapsak. Tamam ya, ben yukarı çıkıyorum.
Geri çekil.
Ben yukarıdan oynayacağım. Anladım. Bu çok kalabalığa dalmak istemiyorum harbiden.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş
Hadi minyonlar yapıştırın kuzen. Şu kuleyi de alalım artık. Abi adamlar midden ne biçim geliyor kanka. Biz burayı oynarsak midi salmış oluruz. Dur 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 dur, boş ver.
Düşman katledildi.
Boş ver boş ver boş ver. Ama bunlar yine iki kişi dalacak işte ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Baksana oğlum, bizi yok ediyor bunlar.
Düşman katledildi.
Şimdi bana da gelecekler.
İkide iki.
Ejderha doğdu.
Üçte üç.
Aslında ejderhaya gitsek mi? Şunu oynayabiliriz. Adamın canı gitmiyor.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim mesleğim.
Hadi bir tane vuracağız. Vuramadık. Çok az vurduk. Oğlum millet hayvan gibi level artmış anasını ya.
Lord'a saldır.
Biz hala yerimizde sayıyoruz. Piyasadayız.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet getirir.
Keselim kaplumbağayı. Tamam. Dal abi kuleye. Dal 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 dal. Elemanlar geldi. Şunlara oynayalım. Birini aldık. Hadi. O da bizde. O da bizde. O da bizde. Onu da aldık. Dal abi kuleye. Dal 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 dal. Kuleyi de aldım bu arada.
Bir kuleyi yıktı.
Sen şöyle bir dur. Sen yerinde bir dur. Durduramadık. Güçlendirmemi bastım. Bir de ne biçim can çalıyor bak. Ne biçim can çalıyor bir de. Oğlum öl. Öl artık. Tamam, bu kadar. Oo, dehşet itemler aldım.
Dilerim ay sana merhamet eder. Yıkıldı.
Artık botlara iki tane vuruyorum.
Oklarım daima hedefini bulur.
Oğlum sen on levelsin. Sen bir yerinde bir dur. Sen yerinde bir dur.
Kutsal ay Işığında yok oluşunu
Siz yerinizde bir durun kuzen. Siz yerinizde bir durun. Ben şu an çok fena...
Ay kayboluyor.
Tek nasıl yedim? Tek yedim. Hadi öldür lan şunu. Öldür şunu. Abi otuz saniye bekleyeceğiz. otuz saniye bekleyeceğiz. Ve maçlar da uzamaya başladı artık kanka. Bu da çok kötü bir, çok değişik bir çar ya. Ne oğlum bunun adı ne anasını? Bizim takım bu. Karşıda karakter galiba.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Ruby. Ruby de fena bir çarmış. Ejderhayı alacaklar. Hayır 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 hayır. Ejderhayı...
Düşman lordu katletti.
Abi dümeni yedik. Geçmiş olsun. Gerçekten dümeni yedik. Geçmiş olsun. Lord gelecek şimdi. Belamızı gondikleyecek.
Asya'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Bu sefer değil. Bu sefer değil. Ha güzel can verdi bize. Şunu direkt öldürelim. Kuleye kadar gelmesin. Bu arada bayağı çekişmeli bir maç geçiyor şu an ya. Tamam. Aldık. Minyonlar gitsin, kuleye oynayalım hemen. Eleman geliyor. Şöyle yavaş yavaş vuralım. Açtım. Tüm skill'lerimi basıyorum şu an. Lan benim canım nasıl gidiyor durduk yere ya? Bu karakter ne biçim bir şar oğlum? Birini aldım. Sen de git.
Dilerim ay sana merhamet.
Bu kadar. Koş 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 koş.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Biri can basabilir mi bana? Biri can basabilir mi lütfen? Ah şurada can şeyleri var. Ver abi bana. Bu kadar mı can doldurdu gerçekten? Ya birazcık daha canım olsaydı içinden geçerdim onun da. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Orta kuleyi yıktık. Biraz daha dayanırsak eğer alabiliriz. Tamam, bizim takım bayağı toparladı bu arada.
Savaşa dönmeye hazırım.
Hemen mid'e gidiyorum. Ejderha doğduğunda ejderhayı oynamamız lazım. Kuzenim, onun hakkından ben gelirim anca. Onu da şu şekilde yaparız. Böyle yaparız. Bunu da alalım hemen. Sen de yat aşağı koçum. Canımı bastım. Elemanı da kurtarmış olduk bu böylelikle. Şuradan minyonları da keselim. Son level oldum artık.
Elemanların doğmasına daha var.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Biz kuleye vur. Yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Huzurlu günler uğruna.
Aldık bu arada. Maç bitti. Tertemiz. Tertemiz, tertemiz. Uzun zamandır bu kadar iyi bir gameplay görmemişsinizdir arkadaşlar benden. Çok çekişmeli ve mükemmel bir maç oldu. Bakalım hemen istatistiklerimiz ne durumda. Geç abi, geç abi, geç abi, geç abi. Hadi devam. on dört killimiz var, yedi asistimiz var. Devam dedim. Ve evet, takımda Ömer Faruk benden daha fazla kill almış. Karşıda da karşı çok iyi oynayamadı. İlk başlarda güzel oynadılar ama sonrasından biz mahvettik. İzlerken keyif almışsınızdır umarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.